Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimde J B L E elli kulaklıklar var ve size bunları MacBook'unuzla nasıl kolayca eşleştirebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle buradaki bu düğmeye sağ tıklamamız gerekiyor ve ardından ayarlar kısmına gitmemiz gerekiyor. Şimdi kulaklığımızda bu düğmeye basılı tutmamız gerekiyor. Aslında bu düğmeye tıklıyoruz. Böylece eşleştirme moduna girebilelim. Bir anlığına basılı tutuyoruz. Bazen bu zor olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi tüm cihazlarda kulaklığımızı görebiliyoruz. Sadece üzerine geliyoruz ve bağlana tıklıyoruz. Hepsi bu. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.